Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, Ahmet Hamdi Akseki hocamızın Ahlak Dersleri kitabının 19. dersini bugün yapacağız. Rabbim istifade etmeyi cümlemize nasip eylesin. Bugünkü konumuz cismi vazifelerimiz, yani bedenimize ve vücudumuza yönelik vazifeler. Hepimiz biliyoruz ki Müslümanların şahsi ve bireysel vazifeleri ruhumuza yönelik ruhi ve cismi olmak üzere iki kısma ayrılıyor. Kişinin üzerine terettüp eden vazifelerini hakkıyla yapabilmesi için önce beden sağlığı ve kuvveti gerekir. Vücut sağlığı olmadan maişetimiz, yani geçimimiz için ve ilim tahsili için ve salih amelleri yapmak mümkün olmaz. Beden sağlığı ve kuvveti lazımdır. Bunun için ruhi terbiye kadar cismi terbiye de son derece önemlidir. Selim bir akıl, sahih bir vücutta bulunur. Yani sağlam akıl, sağlam vücutta bulunur şekliyle de ifade edilen bu hakikat, İslamiyet'te talep edilen bir hükümdür. Sağlığımızı bozacak her şeyden sakınmamızı dinimiz emretmektedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem "İğtenim hamsen kable hamsin", beş şey gelmeden önce beş şeyin kıymetini biliniz hadisi şerifinde şöyle buyuruyor. İhtiyarlık gelmeden gençliğin kıymetini biliniz, hastalık gelmeden sağlığın kıymetini biliniz, fakirlik gelmeden zenginliğin, meşguliyet gelmeden önce boş vaktin, ölüm gelmeden önce de hayatın kıymetini biliniz. Bu hadisi şerifte özellikle sağlığın önemine işaret edilmektedir. Diğer tüm vazifeleri yapabilmek için önce sağlık, beden sağlığı şarttır. Ayrıca sağlığın önemini de hasta olmadan bilmenin gerekliliğini bu hadisi şerif bize bildiriyor. Hastalık gelmeden önce sağlığın kıymetini biliniz diyerek.
Yine başka bir hadisi şerifte Peygamber Efendimiz kıyamet günü bir kulun ilk önce sağlığından hesaba çekileceğini haber vermektedir. Dolayısıyla sıhhatine, sağlığına dikkat etmeyen kişi Allah katında mesul tutulacağını Peygamber Efendimiz bize haber vermektedir. Bedenimizin vücut sağlığının beden terbiyesinden maksadın da tahaffuz ve tekemmül olduğunu Ahmet Hamdi Akseki hocamız Ahlak Dersleri kitabında bize bildiriyor. Tahaffuz ve tekemmül, yani Allah'ın bize bir emaneti olan bedenimizi güzelce korumalı, muhafaza etmeli ve onu geliştirerek güçlendirmeliyiz. Çünkü bilmeliyiz ki aklımızın iyi çalışması da beden sağlığına bağlıdır. Ruh ile beden arasında kuvvetli bir bağ olduğundan beden sağlığı yerinde olmayan kişilerde sağlam bir fikir, sağlıklı bir akıl ve muhakeme olmaz. Bunun için İslamiyet'te sağlığı korumak imanın bir rüknü olarak bildirilir. Bakara suresi 195. ayeti kerimede Rabbimiz buyuruyor ki: "Ve la tulqu bi eydikum ile tehlüketi ve ahsinu" ila ahiril ayet. Allah yolunda harcama yapın diye ayeti kerime başlıyor. Cimrilik yaparak kendinizi tehlikeye atmayın. İyilik edin. Kuşkusuz Allah iyilik edenleri sever. Bu ayeti kerimede kendi ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayın. Bu yasağın kapsamında kişiyi intihara, yani yavaş yavaş ölüme götüren haller ve sağlığı bozan şeyler de dahildir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tan afiyet isteyiniz. Çünkü hiçbirinize imanı yakinden sonra afiyet kadar, sağlık kadar büyük bir nimet verilmemiştir buyurmaktadır. Aynı zamanda nezafet, paklık, temizlik ve riyazeti bedeniye ve akliye, yani nefsin isteklerini kılma hali, sağlığı koruma ve bedeni takviye olacak esasları da dinin emirlerinden Peygamberimiz saymaktadır. Bunları teşvik etmektedir. Temizlik imanın yarısıdır buyurarak. Başka bir hadisi şerifte abdest alırken ve yemekten sonra dişlerinin ve parmaklarının arasını temizleyenler mesut olurlar buyuruyor Peygamberimiz. Efendim sağlıklı olurlar, hastalanmazlar.
Dişlerinizi temizleyiniz. Çünkü bu nezafettir, temizliktir. Nezafet ise imana davet eder. İman da sahibi ile beraber cennettedir buyuruyor Peygamber Efendimiz. Başka bir hadisi şerifinde cuma günleri boy abdesti alınız, baştan aşağı güzelce yıkanınız buyuruyor Efendimiz. Bir yerde taun hastalığı varsa, bulaşıcı bir virüs, oraya girmeyiniz, oraya gitmeyiniz. Bulunduğunuz yerde böyle bir hastalık, virüs ortaya çıkarsa, bulunduğunuz yerden dışarı çıkmayınız. Yani tam bir karantina uygulaması. Bütün bu hadisi şerifler ve diğerleri bize sağlığın İslam dininde ne derece önemle korunması gereken bir değer olduğunu bildirmektedir. Vücut sağlığı, beden sağlığı son derece önemlidir. Dinimiz sıhhat ve afiyeti büyük bir nimet saymaktadır. Bakın Peygamber Efendimiz buyuruyor ki Allah'tan af ve mağfiret, düzeltiyorum, Allah'tan af ve afiyet, sağlık isteyiniz. Başka bir hadisi şerifte iki nimet vardır ki insanların çoğu onların kıymetini bilemeyerek onları elden kaçırırlar. Bu iki nimetten ilki sağlık, ikincisi ise boş vakittir. İnsanlar bu konuda aldanmıştır. Bunların kıymetini bilememektedirler. Fıtratın değişmez kanunlarına ve sağlık için önemli olan kurallara riayetsizlik sonucu ortaya çıkan ceza hastalıktır değerli kardeşlerim. Hasta olmaktır. Evet, dinimizde hastalık insanın aklını başına alması için kişiye verilen bir ceza, bir kamçıdır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, hastalık Allah'ın kullarını te'dib için, edeplendirmek için yeryüzünde bir kamçıdır. Dolayısıyla hasta olan kişi sağlık kurallarına ve tıp ilmine müracaat ederek doktorların tavsiyelerine uymalı, her hastalığın bir ilacı olduğunu da bilmelidir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ey Allah'ın kulları, tedavi olunuz. Çünkü Allah hiçbir hastalık vermemiştir ki onun ilacını yaratmış olmasın. Yalnız bir hastalığın ilacı yoktur. O da yaşlılıktır, ihtiyarlıktır buyuruyor. Onun ilacı, tedavisi yoktur. Onun kurtuluşu yoktur. Hepimiz ihtiyarlayacağız. Ayrıca sağlığın kıymetini bilmek ve onu korumaya çalışmak önemli ve mükafatlandırılacak bir salih ameldir, bir ibadettir. Kişinin sağlığını, beden sağlığını koruması, muhafaza etmesi.
Bulaşıcı hastalıklardan korunmak. Şu anda içinde bulunduğumuz pandemi süreci, efendim Covid-19 korona virüsü, efendim dinimiz veba, taun, cüzzam gibi ve korona gibi hastalıkların olduğu yere gitmemek veya oradan çıkmamak, oradan ayrılmamak hususunda her kişiye sorumluluk yüklemiştir. Karantina uygulamak suretiyle hastalığın ve virüsün yayılmasını engellemek 14 asır önce İslamiyet'te emredilen bir uygulamadır. Bir Müslümana hastalığı da sağlığı da veren Allah'tır, sabretmek lazım diyerek umursamaz bir tavırla tedavi olmaması ve sağlık kurallarına uymaması kabul edilir bir davranış olarak görülmemiştir. Tedbirsizliği sonucu hastalığın devamı, yayılması ve kendi bedenine de zarar vermesi efendim tedbirsizlik miktarınca hakka girmiş olur. Başkalarına bu hastalığı bulaştırarak kul hakkına girmiş olur. Kendi bedenine verdiği zarardan dolayı da bedenin kendi üzerinde hakkı vardır. Allah emanet olan bu bedenimizin hakkını sorar değerli kardeşlerim. Tüm tedbirler alındıktan sonra şifayı verecek olan Allah'tır. Bunu da bekleyerek, şifayı bekleyerek sabır ve tevekkülü de efendim tevekküle sarılmalı. Bunun da dinin bir emri olduğunu bilmeliyiz. Bedenimizin istek ve ihtiyaçlarını karşılamada itidal üzere olmalıyız. Geçen derslerimizde biz fezailden olan bütün davranışlar itidal üzere olan davranışlardır. Rezailden olan çirkin ve fena davranışlarında ya ifrat ya da tefrit olan efendim davranışlar olduğunu söylemiştik. Yaşamımız için vücudumuzun ihtiyacı olan şeylerde itidal üzere olmak zaruridir. Mesela yemek ve içmek bir ihtiyaçtır. Yediğimiz ve içtiğimiz şeylerde sağlık kurallarına riayet edilmeli. İfrat derecede yemek, fazla yemek sağlığı bozacağı gibi vücudu güçten düşürecek kadar az yemek de tefrittir. Çok yemek ifrat, vücudu güçten düşürecek kadar az yemek de tefrittir. Her ikisi de mezmumdur, reddedilir ve kabul edilemez. Temiz ve helal gıdalar tüketilmeli, israf edilmeden ihtiyaca göre yiyilip içilmelidir. İslam şeriatının ahkamı hiçbir zaman toplum hayatına zıt değildir.
Aynı zamanda medeni hayatımızı etkileyecek ve yıkacak bir zühd hali de İslamiyet'te yoktur. Bakın Maide suresi 78. ayeti kerimede Rabbimiz buyuruyor ki: Ya eyyühellezine amenu la tuharrimu tayyibati ma ehallallahu leküm. Ey iman edenler, Allah'ın size helal kıldığı temiz şeyleri kendinize haram kılmayın. Haram kılmayın. Ve la ta'tedu, haddi aşmayın. Sınırı aşıp hadde tecavüz etmeyin. İnnallâhe la yuhibbul mu'tedin. Şüphesiz ki Allah haddi aşanları sevmez. Evet, temiz olan ve Allah'ın helal kıldığı şeyleri yemek ve içmek lazım. Bunları haram kabul edemeyiz. Ve külü mimma razakakumullahu helalen tayyiba vettekullâhellezî entum bihi müminun. Maide suresi 79. ayeti kerime. Ve külü, yiyin diyor Allah. Mimma razakakumullahu, Allah'ın vermiş olduğu rızıklardan helalen tayyiba, temiz ve helal olanları yiyin. Vettekullâhellezî entum bihi müminun, ve iman ettiğiniz Allah'tan korkun. Ve pis ve haram olan şeyleri yemekten, içmekten sakının. Allah'tan korkun. Maide suresi 79. ayeti kerime. Demek ki değerli kardeşlerim, İslami ölçü nedir? İtidaldir. Bedenimizin ihtiyacı olan me'külat, yiyilecek şeyler, meşrubat, içilecek şeyler ve melbusat, giyilecek elbiseler. Bütün bunlarda bu maddelerin alımında, tüketilmesinde helal ve temiz olana, aynı zamanda da ilahi ölçülere riayet etmeliyiz. Tüm bunlarda aranan şartları sıralayacak olursak, bir, kazanç itibariyle bunlar helal olmalı. Yediğimiz, içtiğimiz ve giydiğimiz şeyler bedenimize güç ve kuvvet verecek, bedenimizi örtecek, süsleyecek, saracak. Bütün bunları elde ederken kazancımız helal olmalı. İki, bütün bunlar temiz olmalı. Üç, ve bunlar zarar vermemeli vücudumuza. Yani yenilmesi, içilmesi ve giyilmesi haram olmamalıdır değerli kardeşlerim. Başka bir ifadeyle kişinin dinine, dünyasına ve sağlığına zararlı olan her şey haramdır. Tekrar ediyorum, bu cümle önemlidir. Kişinin dinine, dünyasına ve sağlığına zararlı olan her şey haramdır. Dolayısıyla helal olan şeylerin ifrat ve tefriti de haramdır.
Bir başka bedenimize zarar veren madde müskirat, yani dinimize sarhoşluk veren maddelerin her çeşidi. İster sıvı olsun, bira, vodka, rakı, kanyak, cin, tonik, şarap, isterse kuru maddeler, esrar, eroin, efendim bonzai, sentetik uyuşturucular, bütün bunlar sarhoşluk veren maddelerin her çeşidi haramdır. İşret dediğimiz eski Türkçe ile işret yani içki birçok zarar veren maddedir. İçki, bunlardan biri de sağlığa olan zararıdır. Hatta içki kadar sağlığa zararlı bir şey tasavvur edilemez. Akli, nefsi, bedeni, lisani, aili, mali, içtimai, dini birçok zararı vardır. Evet, bugün tespit edilmiştir ki aklı izale eder, aklı örter, uyuşturur, sıhhati bozar, aile ve ahlakı bozar, İnsanlar arasında buğz ve düşmanlık meydana getirir. İnsanı namazdan ve zikirden alıkoyar, men eder. Kısaca toplumu içten içe ifsad eden zararlı bir maddedir. İşret, içki, aklı uyuşturan tüm maddeler. İçki bağımlısı olanların çocukları bile gerek akli, gerek bedensel ve psikolojik rahatsızlıklara maruz kalmaktadırlar. Kalp, ciğer, dalak, böbrek, mide rahatsızlıklarının 9/10'u içki kullananlarda yoğunlaştığı belirtilmektedir. Alkolik olanların toplumda ve aile içerisinde değer ve itibarları silinip yok olur. Bu bakımdan da alkol büyük bir felakettir. Ahlaksızlığın yaygınlaşmasında, cinayetlerin çoğalmasında, trafik kazalarındaki etkisi de alkolün büyüktür. Cinayetlerin %65'i içkinin ve uyuşturucu maddelerin uyuşturduğu akıl ile işlendiği istatistiklere yansımıştır. İşte bunun için İslamiyet içkiye Ümmül Habais veya Ümmül Fısk ismini koymuştur. Şarap ve içki her türlü pisliğin, habaisin ve fenalığın anasıdır buyuruyor Peygamberimiz. Evet, vücuda zararlı olmalarından dolayı yenmesi ve içilmesi haram olan bazı maddeler vardır. Dinimiz kendiliğinden ölmüş hayvanın etini, Hayvandan akan kanı, domuz etini, boğulmuş veya dövülerek öldürülmüş veya yüksek bir yerden düşerek ölmüş veya birbirini boynuzlayarak öldürmüş veya yırtıcı bir hayvanın öldürdüğü bir hayvanın etinin yenilmesini haram kılmıştır. Bakın Maide suresi 3. ayeti kerime ile En'am suresi 145. ayeti kerime bu saydığımız haram olan eti yenilmesi haram olan maddeleri, bu hayvanları açıklamaktadır. Bu saydığımız maddelerin vücudumuza ve sağlığımıza zararı bugün tıbbi olarak da ispat edilmiştir. Bir başka et, domuz etinin haram olması bu ayeti kerimelerde de zikredilmiştir. Domuz etinin haram olmasının illeti ve sebebi nedir? Dinimizin domuz etinin haram kılınmasındaki hikmet ve maslahatı olduğu gibi dinimiz bunu haram kılarak burada bir hikmet ve maslahat vardır. Bu yasakta insanların menfaati de mevcuttur. Şunu net olarak bilmeliyiz ki dinimiz İslamiyet bir şeyi haram kılmış ve yasaklamışsa o şeyde mutlaka bir zarar ve fenalık vardır. Bunda zerre kadar şüpheye düşmemeliyiz. Nasıl ki içkinin zararını tüm milletler bugün kabul etmişse domuz etinin zararını da kabul edeceklerdir. Hatta Avrupa Hıfz-ı Sıhha uleması, alimleri, bilginleri domuz eti hakkında şu mütalada bulunuyorlar. Domuz eti pişirilerek yendiğinde hazmı güç oluyor. Izgarada az pişirilirse veya pastırma ve sucuk olarak tüketilirse trişin denilen zararlı bir kurt tohumları bu mikropların içinde barındığından dolayı bu et zararlıdır. Hazım güçlüğü zannedildiği gibi önemsiz bir konu değildir. Bugün bilinmektedir ki midenin genişlemesi, bağırsaklarda kabızlık hali ve ishal, karaciğer iltihabı ve benzeri birçok hastalığın sebebi hazımsızlıktır. Hazım güçlüğüdür. Hazımsızlığın kalbe de tesiri vardır. Onun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Em-mi'detu ra'su külli dâin." Mide her hastalığın başıdır. Her hastalık midenin vazifesini yapamamasından veya mideye giren şeylerden kaynaklanmaktadır buyurmuştur. Domuz etinde bulunan trişin denilen madde Ve kurtlar çoğu kez trişinoz denilen hastalığa yol açmaktadır. Trişin dediğimiz kurtçuklar efendim tohum halindedir. Bunlar da trişinoz denilen hastalığa yol açıyor. Bu kurtçuklar domuz, fare ve insan vücuduna yerleşirler ve burada yaşarlar, olgunlaşırlar. Bağırsaklarda tohum halinde olanlar vücudun da etlerinin içinde yerleşerek barınırlar. Bağırsaklarda kurt halini alırlar. Erkeklerin 2-3, dişilerin 4-6 milimetreye kadar boyları uzar. Bunların çiftleşmesiyle her birerleri yüzlerce yumurta yapar. Ve ishal, kusma, karın ağrısına sebep olurlar. Farklı hastalıklara da sebep olurlar. Şunu da bilmemiz gerekir ki değerli kardeşlerim, domuz etinin haram kılınmasının illeti bu trişin maddesi değildir diyemeyiz. İnsanoğlu bir madde üretse ve bununla domuz etindeki trişin maddesini yok etse domuz eti helal olmaz. Yine haramdır. Haramlılığı Nas'a, ayeti kerimeye dayanmaktadır. Allah haram dediği için, Allah domuz eti haram dediği için haramdır. Tabii ki her haram olanın bir illeti muhakkak vardır. Ama illetini bilsek de bilmesek de Allah bir şeyi haram kılmışsa ondan uzak durulmalıdır. Velhasıl değerli kardeşlerim, bugünkü dersimizde bedenimize, vücudumuza zarar veren şeylerden kaçınmak, bunun dinin bir emri olduğunu ve bu halin itidal hali olduğunu bilmeliyiz. Rabbim bizleri bu haram işlerden uzak eylesin, vücut sağlığına dikkat eden kullarından eylesin. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum değerli.